Neredesin Korkmaz?
Yukarı bak bra. Yukarı.
Ne yapıyorsun lan orada? Ha? Manyak mısın oğlum? Vallahi nefesim içime kaçmıştır ya. Ah. Ulan, ulan niye öldürdün adamı?
Ben değil bra. Keskin nişancı. Buradan tek atış.
Sen ne diyorsun ya?
Kaçtı gitti şöyle. Vladimir tam ötüyordu. Arkasındaki adamın kim olduğunu indirdiler.
Bana aklım almıyor. Kim indiriyor ya?
Kim indiri? Arkasında kim varsa bu işlerin o indiriyi. Bra.
Bu İskender'in yanındaki adam kim?
Vallahi kimse çok profesyonel bir herif belli. Onca uzaklıktan sniper'ın atış yaptığı yeri buldu. Yetmedi geldi kovanı buldu.
İskender ve damadı kaçmışlar. Biri yardım etmiş. Adam profesyonelmiş. Nereye sıkacağını çok iyi biliyordu diyor.
Kimmiş?
Daha önce görmemişler.
Bana bu adamı bul. Tahsin. Bana bu adamı bul.
Aa, uuu. Korkmaz. Sen benim için neler yapıyorsan, ben senin oğlunun peşindeyim. Ne diyorlardı? Sezar'ın hakkı Sezar'adır. Senin de hakkın senindir.
Sağ olasın bra. Sağ olasın. Bra. Gerisini ben hallederim. Sağ ol.